Arkadaşlar, eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki komutumuz tangent komutu. Geometrik constraint'ler içerisinde yer alan tangent komutu. Bu yapmış olduğumuz çizimi tangentlık sınırlaması yapıyor. Hop, geri git. Bir new yapalım. Tangent nokta prt olarak belirleyelim. Evet. Sketch'imizi seçiyoruz. X, Y düzlemimizi aldık karşımıza. Sol aşağıya doğru şöylece bir bıraktık arkadaşı. Düzlemimizi, tabii ki koordinatımızı. Şimdi bir normal olarak tanjantlık ilişkisi varsa çember vardır. Çember varsa line'lar vardır. Kesinlikle ve kesinlikle. Sonrasında şurada bir şöylece büyük bir çemberimiz olsun. Okey. Ya hatta bu şekilde mi olsa? Böyle olsun, böyle olsun. Şimdi düzenleme yapalım. Şimdi more kısmına geldik. Geometry Constraint kısmına tıkladık. Tangent kısmına tıkladık. Şimdi burada bir önceki videolarda bahsetmeyi unuttuğum bir şeyden bahsetmek istiyorum. Automatic Selection Progression gibi bir tık söz konusu. Bu tık olduğunda ne oluyor? Bu tık olmadığında ne oluyor? Buna bir bakalım beraber. Şimdi bu tık olduğu zaman şöyle oluyor. Bunu seçtim, bunu seçtim. Otomatik olarak tanjant atamasını yapmış oldu. Fakat more kısmında bu arkadaş seçili olmasaydı. Şöyle bakın. Birinciyi seçtim, ikiyi seçiyorum, üçü seçiyorum, hala seçiyorum. Object Constraint kısmını hala seçiyor. O yüzden bu işlemin hani burası tıklı da olabilir. Tıklamamıza da gerek kalmayabilir. Yani size bağlı bir işlem. Ben genel hatlarıyla tık olmamasını tercih ediyorum. Size bağlı yine aynı şekilde. Select'i seçtim. Gördüğünüz gibi bir tanjant ataması. Böyle, bu niye saçma bir tanjant ataması yaptım? Merkezi mi seçtik acaba? Şöyle geldik. Arc'ın, hayır. Yanlış yeri seçiyorsun. Çünkü komut yanlış. Yanlış komuttayız. Geometrik, evet. Burada olmamız gerekiyor. Bunu seçtik. Select'e geldik. Bu şekilde bir tanjant ataması yapmış oldu. Bunu gelip böyle, hatta diğerine de bir tanjant ataması yapalım. Bakın bu tanjantı aldım. Şu arkadaşa tanjant, işte bu sorunla karşılaşıyoruz ama geldim burada şu arkadaşa tanjant atadım. Atamadı. Neden atamadı? Çünkü şu an coincident komutunda. Ya bu komutların hangisinde olduğuna dikkat etmekte tabii ki fayda var. Bu şekilde bizi uğraştırıyor yapmış olduğumuz işlemi. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir tanjant ataması yapmış oldu. Veya bunu illa bir doğruya tanjant ataması yapmamıza gerek yok. Bunu almadım. Resetledim. Geldim buraya. Bunu aldım.
Sonrasında nereye bir tanjant yapacağız? Buraya tanjant yapacağız. Bu şekilde bir tanjant ataması yaptık. Close dedim, kapattım. Şimdi bir hareket ettireceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi bu yapmış olduğum tanjant atamasını nereye döndürürsem döndüreyim bu tanjantlık bölümü hiçbir şekilde değişmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala hareket ediyor. İstersen istediğiniz yere döndürün. Bu bir constraint ataması yapmış olduğu için yaptığınız işlem çok da bir şey ifade etmiyor. Bu bir tanjant olarak kalıyor. Neydi yaptığımız işlemde? Bu çember doğruya tanjanttır. Bu çember de bu çembere tanjanttır. Aslında yapmış olduğumuz işlem buydu. Ve bu işleme de tabii ki bakın uygun bir şekilde hareket ediyor. Bu bir tek bu şeyi döndürmemize gerek yok. Çemberin merkezinde hareket edebiliriz. Bakın sadece onun etrafında dönebiliyor. Bakın başka bir yere götüremiyorum. Sadece onun etrafında dönebiliyor. İçine de giremiyor bu arada. Haberiniz olsun. Bakın böyle veya bunu getirdiğimiz zaman sadece doğrunun üzerinde hareket edebiliyor. Gördüğünüz gibi hani sadece doğru üzerinde bir hareketi söz konusu. Dışarıya çıkaramıyoruz. Diğer çıkabiliyor ama bu çıkamıyor yani. Bu şekilde bir sınırlama yapıyor. Genel hatlarıyla komutumuz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.